Merhaba arkadaşlar, ben Efe Mert.
Ben de Görkayyy.
Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı da
Şanssızsan ölersin.
Şanssızsan Ölersin, çünkü burada yirmiye yakın şey var, malzeme var.
Malzeme var.
Bu yani bu noodle'lara da hiç yakışmayacağını düşünüyorum. Ee, bu serimizde böyle değişik değişik malzemeleri farklı yemeklerin içine dolduracağız. İlk yemeğimiz de noodle olacak.
Sirke gelmesin bana.
Ha, en korktuğum da sirke. O zaman yavaş yavaş başlayalım mı? Bu arada abone olup like atmayı unutmayın videoyu beğenirseniz.
Başlayalım.
O zaman ilk sen çek. İlkten sirke çekiyormuş. Allah sevinçten havalara uçarım.
Kaptan neden bu kadar küçük ya?
Kim kesti bebeğim?
Sen.
Hadi oradan.
İki.
İki. İki ekmek aldım.
Hayır hayır. O ne?
Al.
Kekik mi?
Kekik herhalde büyük bir ihtimal, hiç bilmiyorum. Ne buluyorsun kattım çünkü. Al.
Kokla. Vallahi kekik. Adı çay gibi. Adı çay lan.
Hadi çay böyle mi olur? Hadi dök ya, boş yapma. Oh mis. Göster tabağını.
Tamam ben yiyemiyorum.
Göster tabağını. Gözükmüyor, boş ver. Bir tane de ben çekiyorum. Şimdi çektim. Kaç gelecek çok merak ediyorum.
On. Aha.
Aa, ha tamam tamam. on nane geldi. Kuru nane. on. Nereye koydun şeyi? Şuraya mı koyuyoruz?
Oraya koy ya. Dök dök hepsini dök.
Hepsini döküyorum zaten, parçalıyorum anasını satayım. Şey mi bu? Benim midem ne bu? Şimdi Görkayyy çekiyor. Bir daha böyle arada abone olup like atmayı unutmayın. Öbür videolarımıza gidip like atmayı unutmayın. İzlemediyseniz öbür videolarımızı. Hadi oğlum bu işlik yapma ya.
Sirke gelmez.
Sirke gelirse zaten ben bu videoyu kapatırım, defol giderim buralardan. Kısa kaç? Kaç?
On dokuz.
on dokuz. Al portakal. <laughs> Portakal suyu.
Hadi ya.
Abi gerçekten ben bunu istiyordum ha. Lan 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 Allah'ın sakarı. Sık sık. Sık sık.
Yeter oğlum.
Sık. Ah, Allah bereket versin.
Kusuyorum.
Sok onu da. Ha, çok güzel. Şunu şuraya koyayım. Bu arada limon falan da var ha.
Çek bebeğim.
Şunu aldım. Açıyorum. Açıyorum.
Aç gari.
Açtım. altı.
Dokuz.
dokuz mu altı mı?
Dokuz.
dokuz. dokuzu sen almadın mı?
Şimdi dokuz hangisi?
dokuzu sen almadın mı Görkem?
Hayır. İkiye aldım ben.
Hadi. Nar ekşisi. <laughs>
Arkadaşlar videomuz da bu kadardı.
Hadi hadi.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi hadi. Kat. Altındaki peçete ne alaka?
Yapışıyor bir yerlere de. Allah!
Bol bol kat. İnşallah sirke de sana gelir.
Şunu tut. Şunu tut. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz daha gel.
Beni öldürecek. Malzemeyi buraya koyuyoruz ve devam ediyoruz.
Ölüyorsun. Ölersin.
Ölerim bak bu videoda ölerim. Sonra beni bulamazsınız. Arkadaşlar bu videoyu paylaşırsak ölmemişizdir. Ama bu videoyu paylaşamazsak demek ki ölmüşüzdür.
Sen ölürsen ben paylaşırım.
Kaç? Oğlum bana bir söylesene kaç?
Sekiz sekiz.
Sekiz mi?
Şu.
Musak geldi. Hani bu çiğ soğan üstüne döküyorlar ya böyle.
Bu ne lan?
Pul biber gibi.
Öf.
Musak. Senin hani bu katarken leş gibi kokuyor dediğin.
Tamam tamam bitti bitti tamam.
Sen bana o kadar şeyi döktürdün. Sıçarım senin uyanıklığına. Şimdi arkadaşlar ben çekiyorum. Bakalım ne gelecek. Çektim. Bu şeker gelsin bana. Çünkü tatlandıracak olan şeker olabilir.
Kaç? Kaç?
Aman yarabbi.
Kaç kaç?
Açamıyorum, bekle.
Kaç? On üç. Pudra şekeri.
Ah, pudra şekeri, Allah kahretsin. Pudra şekeri döküyorum. Burada yazıyor sayısı.
Ben de çekeyim de şuradan bir
Yemin ederim sirke sandım ha. Sıça yazdım onu. Tamam. Ölmek istemiyorum yani. Döktüm arkadaşlar. Şimdi sıra Görkayy'da.
çörek otu.
Çörek gidiyor Görkayy'a. Ve devirdi Görkay.
Allah'ım benim neden hiç sevmediğim şeyler geliyor ya.
Sen nasıl kusabilirsin veya ölebilirsin. Allah'ım sirke gelirse ağlarım, yıkarım buraları.
Bu, bu videoda küfür edebiliriz. Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın, altı geldi.
Altı.
Altı.
Hangisi?
Şeker. Tövbe yarabbi ya.
Of ya. Şeker bana gelsin isterdim.
Şeker geldi. Niye?
Şuraya bir baksana. Ne onun adı?
Ya.
<laughs> Döktüm çok az ona.
Ben bir çekeyim.
İnsaflı ettim. Bu arada arkadaşlar burada çikolata sosu bile var.
<laughs> Lan.
Çikolata sosu gelirse gerçekten kusabilirim. Yani noodle'ların çikolata sosu. Sosu. Onu, o, hayır Görkay.
<laughs> on iki, on iki.
on iki mi?
Dur bir koklayayım ilk önce bir.
Ya. Ya. Devir. Devir.
Sirke, <laughs> sirke.
Sirke bu lan. Ay anam.
Aa.
Ay anam, ay anam, ay anam.
<laughs>
Senin yerine
Ben ölmek istiyorum. Lan yeter.
ben kusabilirim. Şunun altına şunu koyayım.
Bu videodan sağ çıkarsak çok iyi.
Ölürsem kabrime gelme, istemem.
Çek.
İstemem. Sen az önce çek, yanlışlıkla şey bir daha al, yanlışlıkla demişim. Şerefsizlik yapın, aldın kağıdını attın. İçine koydun mu geri?
Geri attım.
İyi. Allah'ım çok korktum bir an.
Kaç?
on iki. Bu çikolata sosu olmasın. İyi. Çikolata sosu değil. on beşte. Allah Allah. Allah Allah.
Bu işte bir terslik var.
Bu terslikte bir işlik var. on iki burada ya oğlum. Sen on iki yazınca içine atmışsın geri. Al gerizekalı. Şimdi arkadaşlar bir tane daha çektim. Çünkü Görkay salağı bir daha atmış içine. Biraz mal kardeşimiz.
on beş, on.
Aa.
on dört gelseydi.
on beş. Tamam tamam, bu da güzel, bu da güzel.
Ne o? Toz biber.
Adını bilmiyorum ama ha, aynen toz biber. Çok seviyorum kendisini. Hadi hele yumurtada. Efsane gidiyor. Şimdi öleceğim.
Ya at ver, korkma ya.
Nar ekşisi var lan içinde.
Olsun.
Yine yağ var anasını satayım.
Çekiyor.
Ha bu arada arkadaşlar şeyin içine sosunu mosunu koymadık. Ona göre. Bu arada.
Sosu da numara al.
Aynen sosu da numaralı. Hatta yağsı bile numaralı da bu bana inşallah gelmez çünkü bu nalet bir şey. Hiç sevmiyorum. Lanet olsun dostum ona.
Of.
Ne geldi?
Bilmiyorum, on altına. Tuz.
Ee, devir biraz. Birazcık daha.
Oha çok gitti. Ağzı büyük büyük.
Tamam ölme hadi, ölme hadi. Oraya koyma. Uşak oraya koy. Heh. Şimdi.
Tansiyon var bak bende.
Bende de var tansiyon, şeker var, kalp var, tansiyon var. Romantik her şey var bende. Roman. Karabiber, tuz, karabiber yediyiz valla.
O da ona gelseydi keşke.
Tamam. Onu da döktüm. Kağıtları hor attım.
Allah'ım ezan okunuyor. Ne olursun.
Bir.
Hadi bir sirke dediydim. Aa, <laughs> çay.
Yemin et.
<laughs> Çay. Alır mısın?
Atma.
Al. Çayını da koyduk.
Yemem ki.
Çayını da koyduk. Buradan rahat iki şey yiyeceğiz. Karıştırma şimdi. Şimdi karıştırma. Sonra karıştıracağız.
Of.
Of limon.
Limon.
Ama işte bu da limon gitmez ki ya.
Şu ne? Şu kaç ya?
O on dört.
Nasıl oluyor?
Arkadaşlar limon, bakın şuraya manyak bir şeyler yaptım. Biraz kötü oldu.
Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Ne nasıl oluyor?
O nasıl oluyor?
Ne nasıl oluyor?
Bu da on dört. Sirke de on dört.
Bu kaç o zaman? Bu on yedi mi? Kaç bu anasını satayım? En sona kalacak o zaman o. Bir şeyler yapacağız.
on yedi o zaman o.
Aynen. Kaç?
Anlamamışım Allah.
Sayılan, ben sayılandırmadım. Dur la ben bir sıkayım.
Sık tabi.
Limon da gitti, portakal da gitti.
İki tane ya. Sıkışmış bunlar. on sekiz.
Kaç geldi? on sekiz.
Şu yağsı. Konuşmak istemiyorum.
Konuşma hadi, aç dök, yap bir şeyler.
Açılmıyor. Oğlum matematik hocası ya. Ne ilgisi var? Ne oldu?
Seni ambalajlayalım ben hemen.
Yeter yeter.
Yeter yeter. Bana sesçi yeter yeter diyor. Buna yorumları açabilirsek, yani şu an yorumlarımız kapalı. Yorumları açabilirsek buna bir sövün, saydırın. Arkadaşlar bu arada videolarımıza kapak koyar, koya, koy, koyamıyoruz.
Şey.
on yedi bu oğlum, Allah aşkına burada bir terslik var. En sonunu yarım yarım dökeriz işte.
Aynen ya.
Hatta bak bu iyi, sirkeyi yarım yarım dökeriz. Veya o piti piti yaparız on dört gelene.
O piti piti yapalım.
Tamam.
Allah yedi.
yedi. Ketçap, evet çok severim ketçabı. Anasını satayım. Zaten içinde bir ketçap eksikti.
Ben de çekiyorum.
Ey!
Oho!
Oha ya. Ama yok ki böyle bir şey.
İşte bunu istiyordum.
Acılı bir de. Allah'ım.
Ne geldi?
Şuna.
Kahve. Çekme kahve. İçecek mi?
on dört geldi ya. <laughs>
Arkadaşlar şu anda çekme kahveyi de Görkay'a döküyorum hatta size göre. O ama Görkay'ın tabağı şu an tam bir e, şeyci. Neydir bu? Baharatçı. Kahvesini de ekledik. Sen Allah rahmet eylesin. Acına acık da şey katalım, su katalım. Allah bereket versin. Bunu buraya koyuyoruz. Bu da elendi. Şimdi hızlıca ben de çekiyorum. üç tane kaldı. Yok. dört malzeme kaldı.
Bak şu an bir lira altmış beş kuruşumuz buraya gidiyor ha.
Niye?
Noodle bir lira altmış beş kuruş.
Hani?
Kaç? dört.
dört.
Bence var ya.
Çikolata sosu geldi. Çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi bir tek bu kaldı. Sen de bunu çekiyorsun.
Allah'ım seni çok seviyor. İki tane var orada.
Tamam işte iki tane on dört var senin sayende.
İki tane on dört yok işte.
Sen şimdi onu açıyorsun.
on, on dörtün biri oraya gidecekti. Sen akıllısı.
Şimdi
on yedi değil bu. on yediyi kattık mı biz? Lay.
on yedi orada.
Nerede?
Ben al. Sosumu da aldım. Oğlum bu ne, ben çok dökmüşüm. Sıçarım kafama ha.
Of bu da şimdi.
Aa, içinde bir tane daha var.
Evet senin işte.
Manyak herif.
Lay.
Bu kaç? on dört. Evet şimdi kameramız gitmiş biraz. Kusura bakmayın, özür dileriz. Şimdi kanka o piti piti yapıyorum. O piti tamam.
Yap kardeş. <laughs> Ya Cennet.
O piti piti karameli sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik.
Biz size geldik, bitlendik.
Hamama gittik temizlendik. Dike dike dik. Anne sen bana bir don dik. Dike dike dik.
<laughs> Sirke geldi, sirke.
Abi ben aa, aa, o kalsın bir kenarda.
Sirke, aa, sirke geldi.
Ben şunu devireyim.
Sirke geldi abi.
Ben şunu devireyim.
Sirke, sirke, sirke.
Tamam ben kok... <clears throat> Yeter bu. Ben kokladım, yeter bana.
Dök, dök. Hayır dök, hepsini dök.
Hepsini dökmem tamam.
Hepsini dök. Birazcık daha dök.
Hepsini dökmem. Heh.
Tamam birazcık daha. <laughs> Dökmedin lan.
Hı. Döktüm. Döktüm.
Dökmedin, birazcık dök.
Dök.
<laughs>
Tamam ben bu tabağı yemiyorum. Bunu da bu saatten sonra da arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Gerçekten biz burada hastanelik olabiliriz. Hatta bak şunu da şöyle yapıyoruz, tamam mı?
Çek, aç tabağını. Aç tabağını. Aç tabağını. Al, bu da senin nasibin. Arkadaşlar hemen bunu karıştırıyoruz. Ve bunları yemeye başlıyoruz. Yukarı çıkartıyoruz. Azıcık yakınlaşıyoruz. Yukarı çıkar.
Hepsini yemek zorunda mıyız?
Ee, hayır.
Hayır tabii ki.
Sadece böyle. Oğlum bu ne? Şuna bakın.
Ben kusmak istiyorum.
Ben de ölmek istiyorum. Şu an kusmak iyi. Abi içinde nar ekşisi var. Bak çikolata sosu var ya.
Sirke var.
Ama Allah'tan tadını güzelleştirecek bir şey. Gerçi ben bunu beğenirsem intihar ederim ha. Ben de göstereyim tabağıma. Karıştırdık bir güzelce.
Çay var çay.
Hatta <laughs> biraz kahve var kahve. Hatta biraz daha, evet.
Kahveden mi bende?
Biraz daha karıştıralım. Oğlum sen ne kattığını bilmiyor musun?
Unuttum.
Şimdi ben ilk tadımlık ama şu an kusabilirim. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Pul biber çok acıymış.
Ne kadar güzel.
Kör oldum. Oğlum ben kusacağım. Ye. O kadar sandığım kadar kötü değil ama boğazım yanıyor.
İyi. Bana da kattım pul biberi bak.
Az bir şey kattım la. En çok kendime kattım. Oğlum etme. Ye şunu hepsini dık. Sıçarım senin o beynine. Kustu galiba. Lay buraya gel. Şu an kusuyor. Lan nasıl gel?
O kahveyle çay ağzıma geldikten sonra e,
Yani ben e, bunu yerim ama yani o kadar da kötü değil. Sandığım kadar kötü değil. Sadece nar ekşisinin tadı bir de çikolata, çikolata sosunun tadı çok geliyor.
şunu yesene.
Yok.
<laughs> Bir kere ye.
Allah Allah seni. Aa, bak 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 musaklar nasıl yani. Arkadaşlar
Ağzı, ağzımı yıkamaya gittim.
heh.
Ağzımdan bildiğin su gelince kahve akıyor.
Kahve mi?
Yani kahve akıyor. Anladın mı?
Anlamazsın sen gerizekalısın.
Şunu yemek isteyenler yoruma yazsın. Tabi açabilirsem tabi. Ee, yorumları açabilirsem. Bu arada ben bu videoyu
Yorumları açabilsek yemek isteyenler yoruma yazsın, onunla birlikte video çekeceğiz.
evet onunla birlikte şu an hayranlarım çok anasını satayım. Bir onunla video çek ana döktüm. Bir onunla video çekmediğimiz kalmıştı.
altmış kişi az mı?
altmış kişi az değil. yüz kişi olursak yüz kişiye özel bir video çekeceğiz. Onu da
Evet.
sizle paylaşırım ben onu.
Hem de yüz kişi özel efsane bir video çekeceğiz.
Efsane bir video. Yani böyle ha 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 diyeceğiniz kahkaha şelalesinden bir yudum su. Öyle diyeyim ben size. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da nasıl yani e, yani bu yeni bir şey diyeyim, format, içerik.
İçerikler.
E, yani bunu birçok şeyle karıştıracağız. Ama ilk yemeğimiz noodle oldu. Şu an bir kaşık yedik. Gerçekten şu an beyin şey midem böyle bir uyarı veriyor.
Bir daha çayla Nescafe koyma orada.
Midem Nescafe değil abi. Midem şu an uyarı veriyor.
Şey kahve.
God pf diye, God pf diye şu an diye git diyor, kus diyor, bak diyor, ben diyor, ben diyor ölüyorum diyor, bak diyor, ben diyor ölüyorum diyor.
Kahve diyor.
Arkadaşlar bu videonun montajından üstlenen gerçekten Görkayyy ve kendime çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Bana ilk defa teşekkür etti.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.